Lütfü.
Efendim?
Nerede benim televizyonum?
Hayatım gittim baktım küçük boy televizyon yoktu. Hep büyük boy televizyon vardı. Ben de yarın spotçuya soracağım.
Hemen sor Lütfü. Ya bu evde yemekten sonra yapılan Türk kahvelerinin sayısı artmaya başladı. Ya eskiden sadece babam vardı. Şimdi onun karısı var. Kayınçosu var. Sürekli nüfus artıyor bu evde.
Taşıyacak kahve taşıyacak. Kendi yatağını vermiyor, bizim yatağı millete peşkeş çekiyor.
Vallahi öyle.
Yok kardeşim, Allah Allah. Madem burada kalıyor, çek yatta yatsın kardeşim. Beğenmiyorsa otele gitsin.
Ay sen de iyice coşma hayatım. Duyacaklar şimdi.
Duysunlar. Ya benim gibi iri bir adam sabaha kadar bu koltukta nasıl yatsın ya?
Tamam hayatım. O zaman ben burada yatayım. Sen git içeride çek yatta yat. Ha?
Sanki sen benden daha incesin.
Tabii inceyim. Sen benim iki katımsın.
Olmaz. Ne öyle evin ortasında yatan bir kadın tuvalete filan kalkar. Hadi sen git odada yat hadi.
Aman iyi hadi iyi geceler o zaman.
Geceler, geceler, geceler.
Ah, iyi geceler.
Geceler iyi.
Çok şükür herkes yattı.
Lütfü. Aa, Lütfü? Lütfü. Hayatım Lütfü. Lütfü.
Aa, aa, belim, ah, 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 belim tutulmuş.
Ne oldu? Ha düştün mü hayatım? Gel. Gel canım. Ah canım benim. Kıyamam ben sana gel.
Ya kendi evimizde düştüğümüz duruma bak ya. Yani Ege Denizi'nde yakalanan mülteciler bile benden daha iyi durumda.
Tamam hayatım.
Aa, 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 aa.
Tamam tamam acımıyor acımıyor. Gel kalk hadi. Önce bir yüzünü yıka bir kendine gel açılırsın hadi.
Uykum açılır da belim nasıl açılacak? Aa, aa, aa,
Açıl açıl hadi gel canım gel hadi. Hadi gel. Ay, gel bakalım.
ah, ah, yavaş.
Ay ben şimdi o odaya da giremem. Hadi neyse gel tuvalete gideriz.
Ah, ah, belim, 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 belim. Ah.
Oh, afiyet olsun tosunuma. Oh.
Tamam, eyvallah kardeşim benim.
Lütfü abi, ne oldu sana böyle?
Yok bir şeyim. Akşam evde bir şey kaldırdım da belimi incitmişim.
Keşke gelmeseydin sen.
Olur mu öyle bir şey? Yok bir şeyim diyorum, merak etme.
Otur.
Aa! Aa!
Ya Lütfü abi, bak karpuz mevsimi de başlıyor. Sen bu karpuzları tek başına nasıl taşıyacaksın, kaldıracaksın, indireceksin?
Canım, ben kaldırırım, indiririm, çekerim, her şeyi yaparım. Sen merak etme.
Tamam canım, kızma ya.
Ah.
Al.
Lütfü, oğlum belini... Lütfü! Rıza, git sor bakayım şu danaya. Gene beni duymazdan mı geliyor?
Lütfü abi, yine usta mı duymazdan mı geliyorsun?
Evet. Onun kayınçosu yüzünden sabaha kadar koltukta yattım, belim tutuldu.
Evet. Senin kayınçon yüzünden sabaha kadar koltukta yatmış, o yüzden beli tutulmuş.
Git söyle ona, beli tutulduysa dili de mi tutuldu?
Belin tutulduysa dilin de mi tutuldu?
Hayır. Misafire kendi yatağını vereceğine benim yatağımı verince aklım tutuldu.
Hayır. Misafire kendi yatağını vereceğine onun yatağını verince aklı tutulmuş.
O vermeyecekmiş de ben mi verecekmişim misafire yatağımı?
Sen vermeyecek misin de o mu verecekmiş misafire yatağını?
Tabii. O evin kuntakintesi benim. Benim belim tutulsun.
Tabii. O evin kuntakintesi oymuş. Onun beli tutulsunmuş.
Söyle o kuntakinteye belini fazla zorlamasın. Ne de olsa oğlun.
Diyor ki söyle o kuntakinteye fazla belini zorlamasın. Ne de olsa oğlum.
Tamam tamam.
Bir karpuz alabilir miyim?
Tabii.
Aa! Geldin mi şimdi sözüme inatçı dana? Deminden beri bunu diyorum işte. Belini zorlama.
Tamam baba ya.
Otur bir yere otur.
Ah.
Baba ya bu laptop çekilişi ne zaman başlayacak?
Daha var.
Ya ben de çekiliş kuponu istiyorum baba.
Olmaz kızım. Ya o laptop bizden birine çıksa bile alamayız.
Niye baba?
Hile yaptığımızı düşünürler.
Vallahi ben kuponumu aldım baba. Bana çıkarsa hiç acımam. Ya ben de çekiliş kuponu istiyorum baba.
Hadi hadi bırakın şimdi laptopu laptopu. Dersinize çalışın odalarınıza hadi. Hadi.
Lütfücüğüm. Hayatım. Hani televizyon alacaktım, bana söz vermiştin.
Ya aşkım ya bak belimi biliyorsun ya. Yani bugün doğru dürüst dolaşamadım. Ya bir kilo elmayı bile zor kaldırıyorum ya.
Zaten bu hayatta hep ben en son sıradayım Lütfü.
Sen televizyonu bırak da tehlikenin farkında mısın?
Ne tehlikesi Lütfü?
Bu üvey dayı Taylan bugün de kalacak galiba.
Zaten hep benim başıma gelir bu. Yani baban yetmiyormuş gibi bir de bu çıktı başıma.
Dinle. Plan şu. Bak onlar yatmayla ilgili bir şey söylerlerse ben direkt yatak odasına gidiyorum. Tamam mı? Sonra sen de gelirsin. Biz eğer uyursak bizi kaldıramazlar.
Bir kere benim saat onda dizim var. Yatamam.
Ya Gülşen bir kere de dizini kaçır ya ne olur ya. Yani ömrümü yedi senin bu dizilerin ya. Ömrümü ömrümü ya.
Benim bir tek dizim var ya. Başka bir şeyim yok ki.
Ben halledeceğim sen merak etme.
Böyle bir yolsuzluk Avrupa'da olsa ilgili olanlar hemen istifa ederler.
Doğru söylüyorsun. Bizde tam tersi, adam sandalyesini sağlamlaştırır. Ya bizim çok ciddi bir yanlışımız olumsuz tavırlarda bile yandaşı korumaktır.
Oradaki insanlar demokrasiyi içlerine sindirmişler. Onlarda dürüstlük var, onur var, gurur var.
Ama var da Avrupa Avrupa diyorsun. Bütün dünyayı da onlar sömürdüler yani. Avrupalılar sömürdü. Amerikalılar bile onların yanında çırak çıkar yani.
Olur mu efendim? Demokrasi dünyaya Avrupa'dan yayıldı. Eğer bin yedi yüz seksen dokuz Fransız ihtilali olmasaydı biz hala padişahlıkla yönetiliyor olacaktık.
E tamam, padişahlıktan kurtulduk da seksen beş senedir de Cumhuriyeti korumaya kurtarmaya çalışıyoruz. Senin Avrupalılar başımıza bir de vahşi kapitalizm çıkardılar. Serbest rekabetmiş.
Efendim serbest piyasada herkes eşittir. Düzgün mal üreteceksiniz, rekabet edeceksiniz.
Olur mu? Rekabet ancak üretim fazlası olursa olur. Yani arz fazlası olacak ki rekabet olacak, mallar ucuzlayacak. Sen o serbest rekabeti gel benim küllahıma anlat.
Ee, vallahi ben bu serbest piyasanın profesörüyüm, profesörü. Gerekirse külahınıza da anlatırım sevgili eniştem. Eğer külah dinlerse tabii.
Vallahi anlatamazsın, dinlemez. Haylaz bir öğrencidir benim küllah. Ama bak Atatürk ne demiş? Hiçbir ülke yoktur ki başkalarının verdiği akıllarla kalkınsın. Bak biz kaç senedir Amerika'yı dinliyoruz, Avrupa'yı dinliyoruz. Hala gelişmekte olan ülkeyiz. Bir türlü gelişemedik kardeşim.
Enişte, bardağa dolu tarafından bakacağım.
E bardağın dolu tarafı da mı var?
Abicim, sen bu gece otele mi gideceksin?
E, git derseniz giderim tabii, rahatsızlık vermek istemem.
Ay, estağfurullah. Yani yatağı yorganı ayarlayacağım da onun için sordum.
E, madem ayarladım, <laughs> seni kıracak değilim tabii.
Lütfü nereye oğlum?
Ee, şeye, e, lavaboya.
Tamam da şu arabayı kap da gel ya. Arka sokaktaymış. Evin önüne park et.
Baba orada kalsın ne olur ki?
Tamam olur mu oğlum, orada alarm çalsa duymayız. Şuraya getir park et. Anahtarı verir misiniz Lütfü'ye?
E, şey, anahtar. <laughs> E, anahtar.
Aa, anahtar bendeydi galiba. Lütfücüğüm gel vereyim.
Dikkatli park et oğlum. Sağını solunu bir yere vurma.
Lütfü, ay, senden bir ricam var.
Evet. Dinliyorum.
Biz babanın arabasıyla kaza yaptık ama onun haberi yok.
Hemen ülkeyi terk edin, hemen.
Bir iki gün idare edebilirsek yapılmış olarak gelecek.
Anlar.
Canım onu anladığı zaman düşünürüz. Sen şimdi arabayı evin önüne park etmiş gibi yapabilir misin?
Feride Hanım lütfen beni bu işe bulaştırmayın. Yani sonra bütün kabak benim başıma patlıyor.
Lütfen Lütfü, lütfen.
Tamam, bir şartla.
Hah, ne şartı? Hemen yaparım.
Ben bugün yatağımda yatacağım. Babam eğer gelip de hani kalkmak derse siz engel olacaksınız. Tamam.
Oh, oh be. Oh, sonunda yatağımızı geri aldım.
Yalnız babamın araba çarpılmış. Sen de bu yalanın içindesin Lütfü.
Merak etme, ben çarpmadım. Onu üvey dayı çarptı. Bana bir şey olmaz.
Vallahi bilmem Lütfücüğüm. Bu adam çok cingöz bir adama benziyor. Ha, suç sana kalmasın da. İyi geceler.
İyi geceler.
Rıza.
Yine mi darıldınız usta?
Evet, bu sefer de ben darıldım. Git sor bakayım arabayı nereye park etmiş. Evin önünde göremedim de.
Lütfü abi, arabayı nereye park ettin? Evin önünde görememiş de.
Ee, şey... İleri park ettim. Yer yoktu da.
İleri park etmiş, yer yokmuş da.
O ileride arabaya bir şey olursa sorarım ona.
O ileride arabaya bir şey olursa sorarmış sana.
Bana niye soruyor canım? Ben mi çarptım? Dur! Ben mi çarptım deme. Şey de.
Arabayı mı çarptın sen?
Hayır canım, kayınçosu çarptı. Ona şey de. Bir şey olmaz de.
Bir şey olmazmış.
Çok daha uzun konuştunuz. Neler söyledi?
Ee, Yok usta, valla yani bu, bunu konuştuk yani.
Arabaya bir şey mi oldu yoksa? Hadi geç, hadi geç işin başına. Bozacının Şahidi Şılacı.
Patlıcan.
İyi günler Necati Usta.
İyi günler Mahir'cim.
Geçen gün birini pataklamışsın abi, eline sağlık.
Ne oldu? Senin de mi canın çekti?
Amma da şakacı adamsın Necati abicim ya. Bak sana ne getirdim. Göz yaşartıcı sprey. iki bin yılının teknoloji harikası.
Neymiş o?
Hafif dokunduruyorsun, adamı nakavt ediyor abi. Evet.
Benim Osmanlı tokadım bana yeter. Sen onu kadınlara sat.
Öyle deme Necati Usta ya. Ya adam karşılık verseydi, ya bıçak falan bir şey kullansaydı ne olurdu Allah muhafaza ya. Bundan her insana bir tane lazım. Her müesseseye, her kişiye bir adet lazım abi. Al bunlardan verelim sana bir tane abicim ya.
Kesin dandik bir şeydir bu ya. Uzak doğudan mı?
Aşk olsun Necati abi ya. Biz nerede dandik bir şey sattık ya? Denemesi bedava. Yusuf.
Allah! Allah yanıyorum.
Ne yaptın oğlum?
İşte görüyorsun adam anında nakavt abicim.
Yaktın adamın gözünü ya.
Bir tane vereyim mi abi?
Bir tane koyayım mı? Böyle deneme mi olur? Şuradan su yetiştirin bakayım sen. Su.
Rıza.
Su, su.
Yanıyorum lan, yanıyorum.
Su, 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 su.
Üfleyin lan, üfleyin.
Yok bir şey yok, yok korkma, bir şey olmaz oğlum.
Dur şimdi su, bol sulayacağız, bir şey olmaz.
İyi akşamlar.
Gel, geç otur.
İyi akşamlar oğlum.
İyi akşamlar baba.
Lütfü, ver şu anahtarı.
Vereyim baba.
Evin anahtarını demedim oğlum. Arabanın anahtarını istiyorum.
Ee, arabanın anahtarları şeyde.
Neyde?
Bende değil.
Kimde?
Bilmem.
Ya iki gündür arabamı görmüyorum. Arabam nerede?
İleride canım, eve gelip giderken göremiyorsun o yüzden.
Versene benim arabamın anahtarını ya. Gidip arabamı alıp geleceğim. Lütfü yoksa bir şey mi yaptın arabaya?
Ben yapmadım.
Sen neyi yapmadın?
Bir şey yapmadım.
Kim yaptı? Feride?
Ben yapmadım.
Vallahi Lütfü bıktım senin şu sigarandan. Yani kapının dibinde içiyorsun. Bütün duman olduğu gibi içeri giriyor. Ya şehir hatları vapuru gibi tütüyorsun ha.
Ne yapayım Gülşen? Balkon küçücük. Maymun gibi sarkarak mı içeyim?
Hiç içme. Mümkünse bırak şu zıkkımı.
Tamam yine başlama Gülşen.
Başlarım. Sabaha kadar o sigara kokunu biz çekiyoruz herhalde. Vallahi sırf bu yüzden seninle aynı yatağa girmek istemiyorum.
Abartma Gülşen, abartma.
Hiç abartmıyorum. Horlayan bir kül tablasıyla yatıyor gibiyim.
Ömrümü yedin Gülşen, ömrümü ömrümü.
Ben değil, bu sigaralar senin ömrünü yedi Lütfü. Bak, gördün mü? Bu öksürükler hep sigaranın yüzünden hayatım.
Ne alakası var Gülşen ya? Mısır yiyorum boğazıma kaçtı, o gıcık yaptı.
Sen öyle san Lütfücüğüm. Ya bırak şu sigarayı artık canım. Birazcık sağlığını düşün.
Bırakmak öyle o kadar kolay değil canım.
E sen benim hiçbir dediğimi yapmıyorsun Lütfü. Ya taşınalım diyorum yok. Sigarayı bırak diyorum yok. Ağırlaştırılmış müebbet hapiste gibiyim ben.
Baba ya, bu çarşıdaki laptop çekilişi ne zaman?
Sana ne? Ne yapacaksın çekilişi?
Çekiliş kuponum var baba. Ben laptopu kazanmayı bekliyorum. Daha çok beklersin. Bir sürü insan katılmıştır. Hem sana mı çıkacak sanki?
Evet evladım, o kadar umutlanma yani.
Umutlan evladım, umutlan. Her şeyini alabilirler ama umudunu asla.
Evet anne, alacağım o laptopu.
Ne haber?
Ne ne haber?
E, ne haber işte?
Lütfü, pis pis sigara kokuyorsun, git.
Hı. E, elimi yüzümü yıkadım canım.
Hayatım senin artık kırklanman lazım. Geçen gün bakkaldan gelirken baktım sanki bizim balkondan şehir hatları vapuru geçiyor gibiydi.
Ne vapuru yahu?
E canım şu şehir hatları vapuru var ya işte sen de onlar gibi tütüyorsun böyle.
Abart abart. Her şeyi abart Gülşen. Gülşen.
Şş, Lütfü, sigarayı bırakmadığın sürece yanıma yaklaşamazsın.
Dişimi fırçalasam?
Hayır Lütfü yetmez. Her tarafın kokuyor. Bütün üstün başın kokuyor.
E, tamam canım, bu üstün başımla yatmayacağım zaten. Çıkaracağım birazdan.
Lütfü, saçın başında sigara kokuyor. Her tarafına sigara sinmiş senin.
Gülşen, işi yokuşa sürme istersen ha.
Lütfü, bu sigarayı bırak. Ya sigara ya ben. Karar ver.
Ömrümü yedin Gülşen. Ömrümü, ömrümü. Günaydın.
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 Salih, erkencisin.
Erken kalktım bugün.
İyi.
Kardeşim günaydın.
Günaydın.
Bana bak, yarınki halı saha maçını unutma sakın ha.
Böyle şey unutulur mu be?
Bu hafta durum kritik Lütfü abi. Yenilebiliriz.
Kim? Biz bunlara mı yenileceğiz? Hadi canım.
Vallahi kalecimiz yok.
Kalecimiz mi yok? E Yusuf var diye bizim Yusuf var, ne oldu ona?
Ha. Ee, abi gördüğün gibi Yusuf'un gözler bir müddet devre dışı.
Daha düzelmedi mi gözlerin Yusuf abi?
Salih mı?
Ha Salih.
Şimdi Salih'cığım doktora gittim de bu göz yaşartıcı spreyde şey varmış, böyle zehirli bir kimyasal varmış. Böyle bir iki güne anca açılır dedi yani.
Vah vah. Geçmiş olsun ya.
Sağ ol abi.
E peki sen şimdi hiç mi görmüyorsun yani ya? Kaç bu?
Ya o muhtemelen ikidir de. Ee, görüyorum ben ya, görüyorum. Her türlü halı saha maçında oynayacağım yani, merak etmeyin siz.
Olmaz canım. Sen bu gözlerle en az otuz kırk tane gol yersin ya.
Allah Allah, görüyorum ben ya. Hayret, hayret bir şey ya. Şunu bir yardımcı olursan. Haklısınız abicim ya. Ben galiba kalecilik yapamayacağım maçta. Yani kaleye uçak inse göremeyeceğim.
Evet oğlum ya, bana kalsa dükkanı da kapat. Bu halde çay da dağıtamazsın.
Evet abi sen bir süre trafiğe çıkma.
Yok abicim, dükkanı kapatamam. En azından bir çay demlemek lazım ya. Bakın, çaysız kalmış esnafın hayat damarlarından biri kopmuş demektir.
Tamam Yusuf abi, ben demlerim şimdi, sen otur.
Vallahi mı kız?
Vallahi.
Helal sana be Salih ya.
Demlemesi kolay da kim dağıtacak?
Mobil Mahir abicim?
Mahir mi?
Evet. Buralardan geçerse bana mutlaka haber verin ha. Beni bu hale o getirdi, çayları da o dağıtacak.
Bak benim bahtsız kardeşim ya.
Oğlum herif hayatıma nereden girdi ya?
Bakayım. Aç gözünü.
Açamıyorum lan, çok zorlama.
Vallahi. Dur dur.
Gel.
Buyurun Sefer.
Sağ ol oğlum. Geç söyle şuna sigara içmesin. Kötü kötü öksürüyor. Hale bak.
Lütfü abi. Ustam diyor ki kötü kötü öksürüyor musun? Sigara içmeyecek misin?
Sigara mı? Ben sigara içmedim ki.
Ben sigara içmedim ki diyor.
Nasıl içmiyor? Arkada gizli gizli içiyor. Bu sefer peş peşe içiyor. Yakında ciğeri dışarı fırlayacak.
Lütfü abi, ustam arkada gizli gizli sigara içtiğini biliyor. Hadi ne söyleyeceksen söyle, enter'a bas gideyim.
Canım ne enter'ı ya?
Vallahi aranızda chat programı gibi oldum. Git gel git gel. Ya barışsanız da kurtulsam.
Oğlum bırak çene çalmayı, gel müşteriye bak. Buyur kardeşim.
Lütfü, şu çekilişi yapsak mı artık? Müşteriler çekiliş ne oldu diye sorup duruyor.
Niye sence acaba etkisini yitirdi mi?
Yitirdi. Bence verelim gitsin artık.
Olur.
Ne haber baba?
Oğlum hayırdır, ne işiniz var burada?
Hiç, dolaşıyorduk.
İyi hadi oturun bakayım, size bir gazoz ısmarlayayım.
Oley.
Ben alırım Lütfü abi.
Sağ ol Salih.
Lütfü amca, şu meyvenin adı ne?
Bu meyvenin adı ananas.
Nasıl bir şey yani?
Yani bu nasıl bir şey biliyor musun? Böyle içi sarı muz gibi ama daha sulu, daha yumuşak.
Peki e, bu?
Bu bildiğimiz işte ıspanak canım.
Ispanak niye yeşildir?
Ee, vallahi Allah böyle yaratmış yani, bu böyle maydanoz nasıl yeşilse ıspanak da yeşil. Domates nasıl kırmızıysa o da yeşil yani.
Peki e, bu karpuzlar Diyarbakır'dan mı geldi?
Yok, onlar Adana'dan geliyor, Ceyhan'dan. Diyarbakır karpuzu daha sonra çıkacak. Onlar da fena karpuz değildir yani ha.
Baba ya, nerede kaldı bu gazozlar?
Salihacığım ne oldu gazozlar?
Geldim.
Rüzgar gibi esti geçti yıllar. Ömür.